Yani. Her gece güya bir teravihinin notunu <laughs> kitaptan karıştırdım onun yerine. Ondan sonra çoğunu da unuttum. Her gecenin teravisinin bir sevabı var mesela, değil mi? Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilen bir şeyde, fazilet hadisinde. Orada mesela bak, hiç kimse o kadar teravih oldu. Yani fazilet dolu. Mescid-i Haram'da, Mescid-i Aksa'da kılınan şunlar, bunlar, yetimler, infaklar falan. O kadar müjde vardı. Kimse bir şey sormadı. 24. gecede 24 makbul dua hakkı veriliyor. 24. gecenin teravisini kılan 24 özel bir şey isteyebilir. Makbul %100 falan. Ben de onu biliyordum evvelce anlattığım bir şey de tabii de. Ben bu sene 24'te öyle bir şey düşünemedim. Yani 24. gece özellikle kıldım teravih. Çünkü özellikle derken o şuurla kıldım. Çünkü Kur'an'ın indirildiği rivayeti Ahmed bin Hanbel'de geçtiği için 24 falan. Hatta dedimse kaç kere çift gecelerden bir tek orada önem var, dikkat olun falan dedim yani. Ama orada 24 makbul dua hakkı var mesela. Baktım 25. gece telefonlar geldi. Ya bu gece miydi 24 makbul dua bilmem ne. Ben ne zaman çaktım evvel. Ya bu kadar fazilet var 30 gecede. Ama 24 makbul duam var. Siparişini hazırlamış listeyi. 24 tane tak tak tak. E tamam da. Ama işte <laughs> orada 25. gece sordular. Dedim o dün geceydi. O dün geceydi ama dedim Allah kerim yani şimdi dün geceyi kıldım sen kıldın. Yine o hak verilmiştir sana, sen iste yine dedim yani. Ama şunu diyorum yani insanlara niye Hazreti Ali Efendimiz bu rivayeti yapıyor yani? İnsanlar teşviğe muhtaç.